Ver bakalım. Ver patiyi. Ver patiyi. Patiyi ver. Ver pati. Pati ver. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Bu kadar akıllı bir köpek sokakta yaşıyor işte. Ver patiyi. Aferin sana. Aferin sana. Aferin koçum. Ver patiyi. Aferin sana. Aferin. Of, çok tatlı bir çocuk. Ver patiyi. Aferin, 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 aferin. Aferin sana. Keneler gitmiş. Veterinere fotoğrafını gönderdim. Kaç kilo olduğunu kestiremedim. Veteriner de ölçeği arttırabileceğimi söyledi. iki civarında olur diye düşünüyorum. Bir şey söylemedi. Sadece arttırabilirsiniz dedi. Böyle zayıf olduğu için fazla ilaç vermeye korktum. Bu ilaç enseden yağ tabakasına geçiyor. Serum tabakasına geçiyor. Ve orada etkili oluyor. Parazit olan canlılar da keneler bir nevi felç geçiriyor. Ve bu şekilde ilacı bünyesine aldıktan sonra konakçı olduğu canlının vücudundan atılıyor. Bu ne kadar tatlı bir şey ya. Bir sürü bahçeli ev var. Herkes bir tane böyle canlı alsa ne güzel olur. Bu hayvanlar çünkü sokaklarda yaşayamıyor, yapamıyor. Sürekli hırpalanıyorlar. Bakım evleri, işte hayvan koruma gönüllüleri sürekli hayvanlar sokaklarda yaşasın diyorlar. Ama onlar da sokaklarda yaşamasını istemiyorlar. Kötünün iyisi sokaklarda yaşamaları. Güçlü olan hayvanlar sürü oluyor ve böyle zayıf yavrulara zarar veriyorlar. En güzeli insanların bunları sahiplenmesi. Zaten onlar da bir umut. O yüzden söylüyor sokaklarda yaşasın belki birisi sahiplenir diye. Birçok insan buraya geliyor. Bir yıl, iki yıl kalıyor. Barınağın yerini bile bilmiyor. Ya da cins hayvan alıyor. Onu bırakıp gidiyor. Cins hayvan alacağını işte al bir tane. Böyle. Hadi bakalım. Güle güle. Güle güle. <laughs>